Ve bugün sizlerle beraber e, Kuzey Masal'la beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Part üç serisi geldi. Geliyor gelmekte olan <laughs> şaka şaka.
Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan söyleyeyim.
Lütfen.
Benim de kanalım var. YouTube kanalım.
Evet.
Ve sıfır abonem var. Ama aratınca çıkıyor Türkler diye.
Evet arkadaşlar. Aratınca çıkıyor. Yani belki aratınca çıkabilir size de.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Arkadaşlar. Yorumlar Kuzenim Masal'ın ismi, şey, kanalının ismini yazacağım. Unutmazsam yazarım. Evet arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İsmi, kan, diğer kanalın ismini de Tilkiletto hazırım.
Arkadaşlar bakın şimdi bende ne var. Bakın göstereyim. Bu var. Bakın. Bu var. Bir de e, şu var. Şunun e, şeyi var. Bir saniye. Bir de şu var. Arkadaşlar. Sonra Bo var, Frank var, Buzz var, Jackie var, Penny var, Jesse var, Brock var, El Primo var, Poco var, Colt var, Nita var, Shelly var.
Anladık, tamam sen. Tamam tamam. Tüm kanatlarını tanıttın, hadi video bitecek hadi.
Dur seçtim ya.
Hadi hazırım.
Bu arada arkadaşlar Buzz benim favori listemde.
Çok şükür başlıyoruz.
Onu bir ara YouTube'da gösteririm.
Frank de benim favorilerimde.
YouTube'da shorts videomda gösterdim onu bir ara. Abi Willow var. Willow var. Aga ben çok kısayım. Lan. Abi siz aynı takımda iki Frank var. Nasıl oldu bu?
Gerçekten de iki Frank var.
Aga bu nasıl bir
Olamaz Willow. Willow rakip takımda var. Benim beynimi kontrol edebilir.
Biliyorum. Aga görünüyorum. Hayalet şeyi verdiler. Daha demin Willow beni kontrol etti yalnız. Haberin ola.
Allah rahmet eylesin zaten. Bir dakika.
Yo ama bir şey olmadı ki.
Shade beni öldürdü. Shade. Shade beni öldürdü.
Tamam. F doğdu. Ananı bu ne?
Olamaz Willow.
Küçük yaratıklar var bu arada yanında. Küçük yaratıklar çıkıyor.
Uf ya, kaybettik.
Abi. Willow daha demin beni kontrol etti ama bir şey olmadı.
Sana like bıraktım.
Gelmedi.
Neden? Çünkü sen az önce şeydeydin. Az önce neyse ya. Söyleyemedim. Kafam gitti.
Arkadaşlar dokuz yüz otuz iki X P'm var ve dokuz yüz elli X P de bitiyor.
Ben hazırım arkadaşlar.
Yani bitmesine çok az var. Ben karakteri
Hadi.
bu yapacağım. Hadi bakalım. Penny ile de iyi oynuyorum arkadaşlar bu arada. En iyi oynadığım karakterler Buzz ve Penny. Diğerleriyle oynamıyorum arkadaşlar. Aa, yanımızda bir tane karakter çok tatlı. Çok tatlı bir karakter var. Herhalde.
Mesela dalga geçecekler. Öyle konuşma. Dalga geçecekler kanalımda.
Ama çok tatlı.
Evet arkadaşlar ve devam ediyoruz. Allah. Bunu bildiğin Üçüncü Dünya Savaşı var.
Bizim takımdan gelip bu şeyini öldürmüş. Öldün mü? Bak vay. Niye öldün?
Öldüm, ne yapayım?
Niye öldün işte? <laughs> Neden?
Birisi bana vurdu. Sence ne derdim? İntihar mı ettim yeşil bulutlarda Allah'ım yarabbim ya.
Sen niye onun yanında duruyorsun?
Ya doğduğum anda öldüm.
Allah, ikisi de öldü.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar bunlar öldü. Ben şurada bekleyeyim en iyisi. Samanlıktayım ben.
Samanlık gerçekten onun adı samanlık.
Ne diyeyim? Kim mi diyeyim?
Çalılarda diyeyim. Yani çalılardayım de.
Abi çalı değil bunlar, sarı.
Sarı çalı işte.
Sarı çalı yok ki.
Aman kafayı yiyeceğim.
Kuru çalı onlar o zaman.
Sarı çalı.
İyi de kuru çalıysa nasıl giriyoruz abi evimize baksana.
Oyun bu, oyun bu.
Ama oyunda karakterler hasar alabiliyor. Dı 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 dı. Abi.
Agu, agu.
Ne?
Yine agu esprisini yapmadan duramazdım. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öleceğim.
Of ya yine kaybettim. Yani kaybettim.
Eksi iki mi? Dördüncü olunca eksi iki vermiyor ki.
Bu arada sana like bıraktım.
Bakayım.
Masal tek oyunda tuşu var. Basalım direkt.
Tekrar oyna deyince kupalarını geri vermiyor ki.
Allah. He. Hazırım.
Ben Penny ile hiç iyi oynayamadım arkadaşlar. Klasik devam.
Bir dakika, ben karakterimi değiştirecektim.
Ee, iptale basacaktım o zaman.
İptale basmaya fırsat yok ki.
Ali var. Ali Baba'nın
Tam çok bu saat. Evet arkadaşlar ve devam ediyoruz. Allah. Allah. Evet tamam.
Bakın ne
Tamam arkadaşlar. Sanırım G S attık kişi bizim takımda. Gel lan buraya G S. Ben Beşiktaş'ı. Gel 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 gel.
Aga G S bizden.
Gel bir bir gel.
G S bizden vuramazsın.
He, G S bizde. Anladık, G S bizden.
Ve G S öldü.
Ben de öleceğim şimdi.
G S'yi geberttiler.
Ben de öldüm.
Seni de öldürdüler.
Masal ne olur ölme, yoksa kaybedeceğiz.
Hayır ben zaten çalılıktayım ki ölmem. Ben bu oyun taktiğini biliyorum.
Ama saklan, ben doğana kadar saklan, ben doğunca devam et. Diğeri de doğar zaten. G S de doğar şimdi.
Diğerinde doğacaksın sen. Çünkü bende doğdu diğeri de. Abi Bella geliyor. Bella git.
En nefret ettiğim karakter o ya.
Allah'ın belası.
Ben o karakteri hiç sevmiyorum. O karakter çok kötü değil mi? Yani iyi bir karakter de yani çok çok tilt böyle.
Gıcık.
Evet, gıcık.
Aga evet. Xbox beş yine oldu.
Klasik kaybetme.
Abi ama üçlü geliyorlar.
Masal bekle bir çıkma ekrandan. Like geldi mi sana?
İki. Dur bir bakayım. Gelmedi.
Attım ama az önce.
Gelmedi. Şurada çıkması lazımdı. Mami giledim. Mami giledim.
Hazırım.
İkisi geldi. Dur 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 dur. on beş oldum. Fenerler.
yüz altı idare edin. Hadi ben hazırım.
Emin misin? Karakter değiştirecek misin?
Bir dakika, değiştireceğim değiştireceğim.
Tamam. Ben hazıra bastım.
Tamam. Tabii ki de Willow.
Hı. Ya iptale basacaktım. Basamadım. Kulübe bakacaktım ne geliyor diye. Ne hesap var diye.
Bu arada arkadaşlar Bartu'nun kulübünü e, bakmışsınızdır yani göstermiştim belki değil mi?
Evet, kulübümün adı üç beş arkadaşlar. İsterseniz kulübüme katılabilirsiniz. Ama tek bir şartla. Kulübüme katılınca sohbet ederken yani mesajlaşırken lütfen küfür yazmayın. Küfür yazarsanız kulüp, kulüpte küfür istemediğim için mecburen sizi kulüpten atmak zorunda kalırım. O, yani o kadar şartımız. Kulübümün adı da üç beş.
Abi hadi. İki, bir. O. Ben gördüm.
Allah öldüm.
Ben de doğacağım. Ben diğerinde doğdum çünkü. Önce. Tamam ya, hareket ettim. İnternetim gitti.
Doğdum.
Doğdum mu? Ya sen sürekli erkeklerde doğuyorsun.
Beynini kontrol edemeden öldüm ya. Masal çölde sakla. Şeyin cookie.
Kalan takım sayısı iki.
Çölde saklan. Bekle.
Bekliyorum da.
Çölde saklan.
Abi tek kişi benim şu anda bu arada.
Doğdum.
Diğerleri diğer takımdan full. Kalan takım sayısı iki çünkü.
Yes. Beyin kontrol etme gücüm geldi.
Diğerleri son iki takım var abi.
Ya tam da ultim gelmişti ya. Ultim açılmıştı. Hadi ölme. Ölme.
Sonra
Saklan saklan. Saklan hadi.
öldüm ama bir şey olmaz. İkinci olduk.
Güven de noob sana.
İkinci olduk bir şey olmaz.
Masal çıkma çıkma bir. Like gördün mü? Like'a bastım. Neden ki sana like gelmiyor?
Gelmiyor. Şurada çıkması lazım.
Ama bastım like'a.
Şurada çıkıyor.
Ben bastım like'a.
Ana.
Destansı çıktı. Destansı. He, yüz güç puanı. Tamam.
Ender.
Tamam.
yirmi beş güç puanı. Bende altı bin yüz yetmiş beş güç puanı var.
Bir dakika.
Çünkü hiç kullanmıyorum.
Tamam.
Hiç kullanmadığım için altı bin yüz yetmiş beş şey var.
Bak ne yazdım. Kupa kazanalım yazdım.
Tamam. Kazanıyoruz zaten. Dur şeyi de alacağım.
Hayır, daha çok kazanalım yazdım.
Barley'i açtım. Barley'i açtım arkadaşlar. Yeni bir Süper Ender Savaşı açılıyor.
sekiz biti seç.
sekiz bit.
Onu çok seviyorum.
Zaten onu seçecektim ben.
En çok sevdiğim karakter o çünkü.
O çok tatlış bir şey.
En çok sevdiğim karakterlerden biri o. Hatta sekiz biti seçeceğim. O çünkü favoriler listesinde.
Hazırım. Hazırım.
Bartu.
He, tamam, savaşçı önereceğim, bekle. Bir dakika. Öneriyorum. Önerebilirsem. Savaşçı önere bastım. Bakıyorum şu anda savaşçılarına.
Bakalım ışık yolu mu? Işık yolu.
Hazırım.
Işık yılı daha doğrusu. Bak.
Ne? Evet arkadaşlar ve maç tekrardan yine başladı. Ben şu anda sekiz biteyim. Ben şu anda sekiz bitim.
Yalnız ben bu karakterin nasıl vuruş yaptığını ve nasıl atak yaptığını bilmiyorum. Yeni açtım. Ve hiç denemedim de.
Ne yapayım?
Bugün aniden geldi bu karakter.
O karakter bende yok.
Ben de garip bir şekilde bugün e, sabah girerken açıldı Brawl Stars'ta.
Tamam.
Kuzenime saldıranı gebertirim.
Yeni saldırın o zaman onu gebert. Ben de o zaman, o zaman ben de kuzenime saldıranı gebertiyorum lan. Bekle geliyorum.
Bartu benimkinin ultisi acaba nasıl? Ben bir deneme maçına gireceğim bu maçtan sonra.
Tamam.
Bununla.
Ben zaten bu maçtan sonra direkt videoyu bitireceğim. Sonra girersin.
Ne haber? Arkandan çıktım Bartu daha demin.
Ya, ya, ya bu nedir ya? Bekleyin bir soluklanayım.
Kim kim saldırdı?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel la buraya. Aa öldüm.
Öldüm.
Ana öldüm. Neyse ikinci olduk en azından.
Evet arkadaşlar ve kaybettik.
Kaybetmedik, ikinciyiz Bartu.
Yani ama yine de kaybettik.
Neyse ben e, deneme şeyine gireceğim. Bir özelliklerine gireceğim.
Ben de videoyu bitireceğim. Bekle videoyu bitireyim.
Tamam.
Sonra girersin. Önce bitireyim. Evet arkadaşlar ve bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah unutmamışsınızdır. Unuttuysanız da unuttuysanız da lütfen şimdi şimdi abone olup like atın. Ve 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 kuzenimin kanalının adı da Tilkiletto. Lütfen ona da abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutursanız lütfen sonra atın. Lütfen atın lütfen ona da abone olup like atın yani. Tamam. Lafı fazla uzatmadan videoyu bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Süper Minecraft'ta kalın. Sözümüzü söylüyoruz ve bitiriyoruz.